Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoyu geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. İlmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 6 ve 6'nın katları. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. İlmeklerimi arka yüzden de bir sıra ters ördüm. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım için ön yüzden modelimizin kurulumuna geçebiliriz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2, 3, 4 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 1, 2 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3, 4 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Tekrar 2 ilmek düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Yine 4 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz, 4 ilmek ters ve kenar ilmeği. Bakın başladığımız gibi bitirdik. Ön yüzden modelimizi kurmuş olduk. Modelimin ikinci sırasında ve arka yüzündeyim. Modelin arka yüzünde herhangi bir işlem yok. Bütün ilmekler ters örülüyor. Model bitene kadar. Modeli sadece ön yüzden kuruyoruz. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Arka yüzden sıramı tamamladım. Modelimin ön yüzünde ve üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi benden yana aldım. Yine 4 ilmek ters örüyorum.
Aslında modelimiz hep 4 ilmek ters, 2 ilmek düz şeklinde ilerliyor. Fakat kaydırmalı olarak. 2 ilmek düz ördüm 4 ilmeğimden sonra ipi benden yana aldım. Tekrar 4 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz. İpi benden yana aldım. 1 2 3 4 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz örüyorum. İpi benden yana aldım. 1 2 3 4 ilmek ters. Kenar ilmeğini düz ördüm. Arka yüzde ilmeklerimin hepsini ters örüyorum. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Arka yüzden sıramı tamamladım. Bakın şöyle bir görüntümüz oluştu. Şimdi modelimin 5. sırasında ve ön yüzündeyim. Bu sırada ön yüzde bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Yani modelimizin yapım aşaması oldukça kolay. Ters ve düz örgüden oluşuyor sadece. Kenar ilmeğini de düz olarak ördüm. Evet, modelimin 6. sırasında ve ön yüzündeyim. Bu sırada da kenar ilmeğimden sonra bütün ilmekleri arka yüzden de ilmeklerimi ters olarak ördüm. Modelimin 7. sırasında ve ön yüzündeyim. Bu sırada da yine bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Arka yüzden de ilmeklerimi bir sırada ters öreceğim ve bir modeli bitirmiş olacağız. Yani model 8 sırada bir kendini tekrar ediyor. Daha sonra modeli kaydıracağız. Ben şimdi sıramı tamamlayayım. Arka yüzden de ilmeklerimi ters olarak örüp geliyorum. Evet, ön yüzden sıramı tamamladım. Arka yüzden de yine ilmeklerimi ters olarak ördüm. Toplamda 8 sıraya tamamlamış oldum. Böylelikle de bir modeli bitirmiş olduk ama tabii ki şu anda model anlaşılmıyor. Modelimizi kaydıracağız. Yani tekrar model kuracağız.
Kenar ilmeğini örmeden aldım. Modeli kaydıracağım için bir ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz örüyorum. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3, 4 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3, 4 ilmek yine ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3, 4 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz, 1 ilmek ters, kenar ilmeğini düz ördüm. Modelimizi kaydırmış olduk. Arka yüzden bütün ilmeklerimi ters örüp geliyorum. Evet, arka yüzden sıramı tamamladım. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana aldım. Yine bir ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz örüyorum. İpi benden yana aldım. 4 ilmek ters. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3, 4 ilmek ters. 2 ilmek düz, 4 ilmek ters. 2 ilmek düz, 1 ilmek ters, kenar ilmeğimi düz ördüm. Arka yüzde ilmeklerimi ters örüp geliyorum. Sıramı tamamladım. Bakın şöyle daha ikinci modelimizi tam olarak bitirmedik ama model kendini göstermeye başladı artık. İkinci modelin 5. sırasındayım. Yine bu sırada da bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Pardon, düz örüyorum. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Sıramı tamamladım. Modelimin arka yüzündeyim. Bu sırada da bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Arka yüzden sıramı tamamladım. Modelde kendini göstermeye başladı artık.
Bu sırada da yine bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Modelimin 6. sırası. Pardon, 7. sırası. Sırayı tamamlayıp geliyorum. Ön yüzden sıramı tamamladım. İkinci modelimin arka yüzünde ve son sırasındayım. Yine bu sırada da bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Bu sırayla birlikte de modeli ikinci kez kurmuş oluyoruz, bitirmiş oluyoruz. Yani modeli birlikte iki kez denedik. Dediğim gibi model 8 sırada bir kaydırmalı olarak devam ediyor. Bu sıradan sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Model zaten kendini gösterdi. Modeli ben kamera arkasında lastik üzerinde ve de büyük bir parçada denemiştim. Sıramızı tamamlayalım. Modeli bir de size şöyle büyük bir parçada göstereyim. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi. Evet. Bakın modelimiz bu şekilde. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim. Bu da modelimin daha büyük hali ve de lastik üzerindeki hali. Ben burada modelin alt kısmına bir düz bir ters tekstil tipi lastik uyguladım. Modelimiz bu şekilde duruyor. Şöyle arka yüzünü de göstereyim size. Modelimizin arka yüzü de bu şekilde. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Hırka yapımında kullanabilirsiniz. Hem çocuk hem de yetişkin hırka yapımında çok güzel olur. Yine çocuk yeleklerinde, süeterlerinde, atkı bere yapımında birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.